Selamlar herkese, yepyeni bir Minecraft Survival bölümünden daha hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ümit. Yine hatırlayacağınız üzere en son buraya çok güzel bir kaplumbağa mekanı yapmıştık. Evet, doğru hatırladınız. Gerçekten çok sevilmişe benziyor ki bu kaplumbağa mekanı, görüyorsunuz ki kaplumbağaları burada yetiştireceğiz. Yani sevdiğinizi biliyorum yorumlarınızdan ve beğenilerinizden. Devamı da gelecek serinin, merak etmeyin. Ayrıca arkadaşlar şunu belirtmem gerekiyor. Ben çok uzun süreler boyunca oyunda kaldığımı söyleyebilirim. Çok büyük bir proje üstünde çalışıyorum. 5-6 video sonra, tahmini bir ay sonrasında falan o projeyi bitirmiş olacağım. Şimdi bahsetmem gereken birkaç olay var dostlar. Şu anda elimde İpeksi Hydra Vol 2'yi görüyorsunuz. Neden Vol 2? Çünkü Vol 1'i de kırdım ben dikkat dağınıklığından dolayı. Hemen kendime yeni bir kazma yaptım ve ismini İpeksi Hydra yaptım. Artık onu rahmetle anacağız. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ayrıca biliyorsunuz ki kaplumbağalarımızı buraya yumurtalar halinde koymuştuk. Onlar doğdular. Yani doğdular, yani küçücüklerdi. Yani elimizde pek bir şey yoktu. Ancak zamanla ben onları burada AFK beklerken onlar büyüdüler ve toplamda 8 tane yetişkin kaplumbağamız oldu. Merak etmeyin, daha fazlasını çoğaltmayacağım çünkü ihtiyacım yok. Benim bunları asıl buraya getirme amaçlarımdan bir tanesi ise dostlar, oyunda bazılarınızın bildiği bazılarınızın bilmediği bir şey var ki kaplumbağa helmet. Şimdi bu kaplumbağa, aa ne oldu? Kaplumbağa kabuğundan helmet. Aynen. Görüyorsunuz ki kaplumbağa kabuğu diye ya böyle bir kask var yani. Kaplumbağa kabuğu kaskı. Ne diyorum ben, anlamadım ki. Normalde ben bunu alet edevat çantasına koyacaktım. Orayı çok doldurduğunu fark ettim. Ve ben de dedim ki madem orada çok yer kaplıyor, burada dursun. Ve bir de dostlar görmüş oluyorsunuz ki video arkasında burayı da yaptım. Evet, yani burayı da kazdım. Hatta buranın uzak çekimini almıştım. Yanlışlıkla sildim onu. Evet, yanlışlıkla sildim. Buraya ne yapacağız? Videomuzun ana konusu. Ama ondan önce şimdi dostlar, video arasında yaptığım bir diğer şey ise redstone, kömür, lapis ve birazcık da elmas bulmak oldu. Neden mi dostlar? Benim redstone'a ve kömüre aşırı ihtiyacım oluyor. Yani bir kömür farmı ve bir redstone farmı yapmanın zamanı geldi. Kömür farmının ne olduğunu söylemeyeceğim ama redstone farmı bir cadı farmı dostlar. Bugün merak etmeyin, cadı farmı yapmayacağız. O da cidden çok büyük bir proje olduğu için büyük ihtimalle onu şu aralar yapmam çok zor. Çünkü sınavlarım yaklaşıyor ve hani küçük küçük projeler yapmak durumunda kalıyorum. Şimdi bakalım bunları kazacağız dostlar buradan. Bayağı bir item vardı aslında burada. Tahminlerinizi alayım yani ne kadar eşya çıkacak ne kadar çıkmayacak bilmiyorum ama sizden birkaç tahmin almak istiyorum. Ne kadar çıkacağına dair. Benim de herhangi bir fikrim yok. Bir kazalım bakalım yani ne kadar kömür, ne kadar redstone, ne kadar lapis, ne kadar elmas çıkacak. Siz şimdi yorumlar kısmına yorumlarınızı belirtin. İşte mesela toplam işte deyin ki 20 tane elmas çıkacak mesela. İşte 50 tane lapis, İşte 500 tane redstone, 700 tane kömür vesaire vesaire. İşte bunları bu şekilde yorumlarınıza yazın. Videoyu durdurun, yazın. Daha sonrasında videoyu devam ettirin. Bakalım ne kadar çıkacakmış. Hadi ben bakalım şunları bir kazıyım. Hem eşyalarımı da tamir etmiş olurum bu sürede. Hadi bakalım, let's go. Hoppa dostlar, görüyorsunuz ki hepsini kazdım ve şöyle bir baktığımda envanterimin dolduğunu görüyorum. Gerçekten inanılmaz. Yani cidden inanması çok zor geliyor bana. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz bu konu hakkında ama şu çıkan madenler benim için inanılmaz yani. Şöyle bir düşündüğümde diyorum ki ne kadar item çıktı tam olarak hesaplayamıyorum da envanterim de oldu yani. İnanılmaz dostlar, tek bir cümle dahi edemeyeceğim. Görüyorsunuz bayağı bir redstone, kömür, lapis ve elmas elde etmiş olduk. Şimdi bunları şöyle bir eve götüreceğim ve bloklar haline falan çevireceğim. Yerlerini bir yerleştirelim mi bakalım bunları. Arkadaşlar ben şimdi bunları bloklar haline getirdim. Yerlerine yerleştireceğiz tabii ki ama ya bakar mısınız yani redstone'a ihtiyacım var dedim Allah'tan. Hani bayağı da bir redstone'umuz da oldu. Şimdi şu elmasları yine şöyle dağıtarak göstereyim ki hani böyle daha güzel gözüküyor bence. Lapislerimizi koyalım. Lapisimiz evde bitmişti, iyi oldu. Sonra bunları buraya koyalım. Yani gayet güzel sayı bence. Redstone'ları koymamız yeterli bence. Ve kömürlerimiz çok güzel oldu. Çünkü bugünkü yapacağımız işi henüz size söylemedim. Dostlar zaten başlıktan da biliyorsunuz ama bu yaptığım alanın niye yapıldığını da biliyorsunuz. Şimdi bizim önceki evimizde bir fırın sistemimiz vardı. Hemen gidelim bakalım, onu bir hatırlayalım. Hoppa, evet. Burada bizim bir fırın sistemimiz hali hazırda vardı. Hatta ben şuradan girip çıkıyordum bu fırın sistemine. Aynen buradan. Enderman de buraya çimen getirmiş. Dostlar görüyorsunuz ki bu fırın sistemi tamam çalışıyor eyvallah ama yani hiç de stabil bir sistem değil. Çünkü eşyaları rastgele dağıtıyordu. Yani gelip burada kendim dağıtmak zorunda kalıyordum kömürleri vesaire. Bu sistemi buradan yıkmayacağım. İçindeki kömürleri alacağım bu arada. Hani kömürleri burada kullanmayacağım için durmasının bir manası yok diye düşünüyorum. Ama bu sistemi buradan kaldırmayacağım dostlar. Çünkü bu sistemin de bir anısı var. Yani ben bunu video arkasında yapmıştım ve tamamıyla herhangi bir hani deneme dünyasında denemeden yapmıştım. Bayağı bir beni de zorlamıştı açıkçası. Daha iyisini yapacağız bugün sizlerle birlikte. Şimdi şuradan bir çıkmak gerekiyor aslında. Hemen şunları şöyle koyalım ve tamamdır. Burada biliyorsunuz ki yine Bizim nano farmımız vardı. Ya burayı hala kullanıyorum. Nano farmda gelip işte havuç kasıyorum. Sonra havuçlardan altın havuç falan yapıyorum. Ya o kadar yani. Hani sadece size burayı, bu manidar yeri göstermek için geldim. Şimdi şöyle bir evimize dönelim. Şu kömürleri de bırakmak gerekirse bırakalım. Evet, bırakmak gerekiyor çünkü bıraktık. Şimdi dostlar hepiniz başlıktan anladınız. Zaten kendim de söyledim. Fırın sistemi yapacağız bugün. Yani bu sistemi normalde hani çoğu YouTuber'ın yaptığı bir sistem var bu. Normal fırın sistemi. Ben kendim biraz bir şeyini değiştirerek bir şeyler yapmaya çalıştım ama hani bilmiyorum acaba oldu mu, tam da emin değilim. Olmadıysa ileride değiştiririz. Şimdi dostlar biz şuraya şu şekilde bir kanat açarak girelim. Tamamdır. Bayağı bir burada alan açmamız gerekecek. Şimdilik size tavsiyem şu dostlar. Arkanıza yaslanın. Uzak çekimin keyfini çıkartın çünkü uzun bir süre boyunca kazı işlerimiz sürecek. Hadi bakalım kazı işlerine. Let's go. Evet arkadaşlar, uzun bir süreden sonra uzak çekim kaydını bitirdim. Bunu burada unutmuşum. Hemen <laughs> şöyle şunları da yerine koyayım. Ve görüyorsunuz ki bayağı bir taş çıktı ve bayağı da bir topraktır, andezittir, granittir vesaire çıktı. Şurada bir boşluk açıldı. Hayır. Burada bir boşluk açıldı. Zaten buradaki patlamaları da bir ara düzelteceğim yani. Kötü bir görüntü veriyor. Evet, kabul ediyorum ama kafa kasıyordum yani. Yıldırım düştü. Kafa kasıyordum. Burayı da kapatırım tahminimce. Ama şimdi değil. Açık kalsa da olur. Hem hava almış oluruz. Şimdi dostlar normalde size bu farmın yapımını gösteririm. Ki göstereceğim. Ancak eğer incelemek isteyen olursa farmın tamamının aynısı değil. Bakın aynısı değil. Ve map'in isminin TNT Duping olduğuna bakmayın. Farklı projem var demiştim ya. Onun için hazırladığım bir map'in üstüne yapmıştım. Yani farkında olmadan oraya girip yaptım. Denemek isterseniz farmın, daha doğrusu sistemin küçültülmüş hali açıklamalar kısmında bulunuyor. Haritayı indirerek bakın bazıları daha harita kuracağını nasıl bilmiyor. Anlatabilirim, bilmeyebilirsiniz. %app data'ya giriyorsunuz. .minecraft klasörüne giriyorsunuz. Daha sonrasında da saves kısmına, bakın Türkçe okunuşunda söylüyorum. Saves kısmına RAR dosyasından çıkartıp dosya olarak atıyorsunuz. Daha sonra oyuna girip haritada oynayabiliyorsunuz. Yani detaylı incelemek isteyenler için harita linki aşağıda bulunuyor. Ayrıca videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi bir enerjim yükseldi benim. Şimdi dostlar ben video arkasında gereken eşyaları buraya topladım. Evet, yani 8 fırınlı bir sistem yapacağım. Bu arada bu eşyalar tamamıyla hani aynı eşyalar değil. Bazıları hani çok çok fazla normaline göre. Şimdi Yapacağım sistemi özel olaraktan ben fırınların yan yana durması taraftarıyım. Çünkü fırınlar böyle yan yana daha böyle dengeli duruyorlar. Bu arada şunları kıracağım. Bir dakika. Ay dur, koyamadım. Keşke birazcık da iskele alsaydım yanıma. Aslında iskelem var. İskelem var, iskelem var, dur. Evet, iskelelerden de birazcık aldık. Şimdi dostlar birazcık yanımıza şu eşyalardan alalım. Örneğin şunlardan alalım biraz. Sonra bunu alalım, hadi bunları alalım. Veya böyle de yapabilirmişiz. Yani envanterimizi fullden doldurduk ama olsun. Olsun. Envanterimizi dolsunca eşyalarımızı aldık. Şimdi dostlar yapmamız gereken sistem aslında çok basit dediğim gibi. Çok basit bir sistem yapacağız. Ama öncesinde yapmamız gereken ilk sistem. Benim hani yapmayı ilk tercih ettiğim sistemlerden hani ilki zaten ilk sistem. Size de önerdiğim şey budur. Dostlar ilk yapmanızı tavsiye ettiğim sistem. Niye böyle Acun gibi açıklıyorsam ben de. Acun abi gibi. Şimdi dostlar şu şekilde <laughs> bırakıcıları koyuyorduk. Yanlış koydum yalnız. Ama bak bir dakika. Yalnız koydurtturmuyor. İskelede shift'e bastığım için aşağı doğru sürüklüyor beni. Neyse sonuç olarak koyduk yani dispenserları veya işte ne bileyim içinde ok pişirmediğiniz sürece dropperları, dispenserları koyabilirsiniz. Bu fark etmez hangisi oldu. Ama benim tavsiyem dropper koymanız çünkü daha stabil oluyor sistemler. Böyle ufak bir alan daha kazıyoruz şimdi dostlar. Böyle biraz yarım yamalak anlatıyormuşum gibi gözükebilir. Evet biraz yarım yamalak anlatıyorum, doğru. Yine buraya her zaman yaptığımız asansör sistemini yapacağız. Ama durun şöyle bir şunları alayım. Şöyle atalım. Şöyle atalım. Şimdi buraya her zaman yaptığımız asansör sistemini yapacağız. Tekrar anlatıyorum. Birkaç video öncesinde de anlatmış olmam lazım bunu. Çok basit bir sistem dostlar aslında. Şimdi biz daha doğrusu ben diyeyim. Sistemin yerini belirli tutmak için şey yapıyorum. İşte bu düzgün taşlardan ileride buraları kırmayayım diye. İşte burada sistem olduğunu anlamak için bazı şeyler yapıyorum. Bu arada konuşurken yutkundum bir ara. Evet, çok da takmayın ona. Şimdi dostlar yapmamız gereken ilk şey. Şuraya bir repeater. Bakın. Daha sonra buraya bir dust. Buraya bir karşılaştırıcı yani komparatör koyuyoruz. Daha sonrasında da yapışkan pistonumuzu ha buraya böyle yapıştırıyoruz. Buraya bu şekilde yapıştırdık. Tamamdır. Herhangi bir sıkıntı yok. Birkaç blok aşağı inip tam şuraya bakaraktan bir gözlemci koyuyoruz. Pistona bakaraktan. Daha sonrasında şuraya bir destek bloklarımdan koyayım. Elime daha sonrasında nota bloğu ve gözlemcileri alarak gözlemci, nota bloğu, gözlemci, nota bloğu, gözlemci yapıyorum ve bununla aynı hizaya geldim. Dropper'larla aynı hizaya geldiysem duruyorum. Daha sonra şu destek bloğunu kırıyorum. Şuraları tekrardan destek bloğu yapabiliriz. Yani ileride burada bir sistem olduğunu anlayalım, kırmayalım diye koyuyorum bu arada buradaki farklı blokları. Bunlar da bir elimden gidemedi be.
Şimdi arkadaşlar aradaki sistemin devamlılığı için nota bloklarının yanındayken bakın çok dikkat edin. Nota bloklarına bakacak şekilde gözlemcileri koyuyoruz. Sakın buna baktırmayın, sisteminiz çalışmaz. Nota bloklarına bakacak şekilde bu şekilde gözlemcilerimizi koyduk. Yani arka tarafına doğru da sinyalleri iletecekler. Ortalardaki sinyalleri alaraktan. Gece olmuş, bir yatalım bakalım. Evet, günaydınlar dostlar. Yani burada klasik yaptığımız asansör sistemini yapmaktan başka yaptığımız bir şey olduğunu söyleyemem sizlere. Şimdi yapmamız gereken bir diğer işlem olan şey ise şuraya bir sandık koymak ve yanılmıyorsam acaba yanılıyor muyum? Şuraya bir sandık koymak ve bir de şuraya bir sandık. Bunu bu arada yanlışlıkla koydum. Destek bloğunu elime alamadığım için. Yani şöyle çaprazlama şuralara, dropperların çaprazına sandıklarımızı koyuyoruz. Yani yaptığımız pek bir olay yok. Daha sonrasında bunlara bu şekilde hunileri bağlıyoruz. İskelem nerede benim? İskele yardım et bize. Şu şekilde hunileri sandıklara bağladık. Tamamdır. Şimdi bizim yaptığımız sistem nedir? Yani bunun fırın sistemiyle ne alakası vardır? Dostlar eğer biz buralara hunili vagonları bağlarsak, yani dağıtımı yapacak olan sistemi bağlarsak biz buralara, dağıtımı yapan sistem bir süreden sonra kenetlenebiliyor. Çünkü çok fazla ağır gelebiliyor buradaki itemler. Fırınlar yetişemeyebiliyor. O yüzden dolayı böyle bir ara depolama sistemleri yapıyoruz huniler ve sandıklarda. Buraya kadar herhangi bir sıkıntı olmadığını düşünerekten sıradaki işleme geçiyorum dostlar. Şimdi öncelikle kendimize bir alan hazırlamamız gerekiyor. Şunu ve şuradaki şeyi kıracağım, huniyi. Birazdan geri koyacağım ama şu şekilde görmüş olduğunuz şekilde bir merdiven hazırladık. Sonrasında bu merdiveni devam ettiriyoruz dostlar. Devam ettirdik. Ne kadar devam ettireceğiz? Artık biz kaç tane şey koyacaksak tam olarak bilmiyorum. 8 tane olarak getirmiştim galiba. Aynen 8 tane fırın getirmişim. Şimdi bayağı bir devam ettirdik biz. Öncelikle şuraları halledelim. Oh, buraya değil. Buraya koyduk ve buraya koyduk. Daha sonrasında buradaki rayımızı kırdık. Burada böyle bir şey ray oldu. Ney ray? Burada yukarı doğru giden bir ray oldu. Daha sonrasında dostlar böyle konuşmakta zorluk çekiyorum. Görüyorsunuz ki eğer size bu sistemi anlatmaya çalışırsam ben böyle konuşmakta zorluk çekebiliyorum. Sonra bunu buraya koyuyoruz ve bunu da yine buraya koyuyoruz. Evet, gördünüz dostlar. Şu anda böyle bayır yukarı veya bayır aşağı mı diyeyim? Çapraz diyeyim. Çapraz. Çapraz raylarımız bizim burada duruyor dostlar. Sonrasında bunu buraya koydum. Aa, doğru. Doğru dostlar. Sakın hemen siz benim yaptığım gibi panik yapıp buradaki rayları kırmayın. Belli bir süre bunlar burada kalsınlar. Hatta dur şöyle yapalım. Daha tam olarak anlatamadım da. Heh. Bunlar bu şekilde burada durdu. Önce bir şu sırayı bitireceğim ama.
Şimdi burada bir boşluk bıraktık. Daha sonra şunları temizleyeceğim. Kaç tane mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. 8 tanesini temizledim. Aynı şekilde buradan da temizliyorum. Kaç tane temizledik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamamdır. 8 tanesini de buradan temizlemiş olduk. Daha sonra dostlar şu fırınlarımızı bu üstteki yerin alt kısmında fırınlarımızı sıralıyoruz. Evet, fırınlarımızı sıraladık. Şimdi elimize biraz huni alıyoruz. Hunileri şu arka taraftan baktırıyoruz. Buradan bizim yakıtlarımız gelecek. Üst taraftan da pişecek eşyalarımız gelecek dostlar. Üst taraftan da pişecek eşyalarımızı koyduk. Yalnız bizim bu yukarı çıkartma sistemini galiba bir aşağıdan yapmamız gerekecekti. Onu da birazdan düzeltiriz. Sıkıntı olmaz. Şimdi dostlar bunların üstlerini isterseniz hani şeyli raylarla dönebilirsiniz. Güçlendirilmiş raylarla. İsterseniz normal raylarla dönebilirsiniz. Ben tercihi olarak güçlendirilmişlerle döneceğim ama şu bitiş kısmında yapmamız gereken bir diğer işlem daha var dostlar. Nasıl anlatabilirim size bunu? Şuraya bir redstone blok koyuyoruz. Daha sonrasında bir şuraya daha koyuyoruz. Böyle bir merdiven daha oluşturuyoruz. Yani az önce yaptığımız işlemin aynısını tekrardan buraya yapacağız. Yani anlatmak istediğim şey size o. Yani buradan hem güç vereceğiz. O şekilde değil ama. Aynen bu şekilde. Sonrasında buradakileri tekrar kırıyoruz. Ve bizim vagonlarımız uçmasın diye buralara tekrardan birer tane blok koyuyoruz. Ardından dostlar buraları tamamlayacağız sıraları. Ben tercihi olaraktan güçlendirilmişlerle kapatmak istiyorum. Varsa siz de güçlendirilmiş kullanın, tavsiye ederim. Ama şuradaki bloğa normal şey koymanızı tavsiye ederim. Çünkü burada da normal koyacağız. Ve hani sistemin stabil olması için bu gerekli. Yani bunu size söyleyebilirim. Ve bir de ayrıca şuralara şey koymamız gerekiyor bizim. Redstone blok koymamız gerekiyor. Hemen onları da unutmadan koyalım. Böyle yarım yamalak anlatıyorum. Evet farkındayım ama yani heyecanlandığım için oluyor bence bunlar. Heyecandan oluyor yani, bir video heyecanından dolayı oluyor diyebilirim. Şimdi bunu buraya koydum ve buradan bu şekilde güçlendirilmişleri çektim. Sonra normali koydum. Güçlendirilmişler halloldu ve normali yine koydum. Şimdi tamam sen buraya güçlendirilmişleri koydun ama normalden şu anda bir farkları yok derseniz dostlar herhangi bir yere şöyle ortada bulduğunuz bir yere şu alt taraftakine bakaraktan bir tane şu şekilde redstone blok koyuyorsunuz ve hepsine güç vermiş oluyorsunuz. Gördüğünüz üzere çok kolay bir şekilde hepsine gücünü de verdik dostlar. Şimdi yapmamız gereken küçük bir iş var ama hani onu birazdan yaparım ben ya. Şu asansörü tekrardan yeri değişecek onun ama çünkü aşağıdan bizim çıkışımızı vermemiz gerekiyor. Biliyorsunuz ki export etmemiz gerekiyor pişenleri. Şimdi onları nereden export edebiliriz? Aynen. Şu aşağılarından en mantıklısı zaten aşağılarından başka yerden export edemeyiz. Buradan şu şekilde hunilerimizi getireceğiz dostlar. Görüyorsunuz ki hunileri duvara bağladım. Sebebi asansörü benim yanlış yerden yapmam oldu. Buraları da kapatabiliriz. Buradaki hunileri gizleyebiliriz.
Herhangi bir sıkıntı olmadı. Şimdi şuradaki asansörü tamir etmem gerekiyor benim. Yaptığım işlerin aynısını yapacağım. Sadece asansör bir katman daha aşağıda olacak dostlar. Bence ben bunu yapayım, geri geleyim. Ve arkadaşlar asansörü tamir ettim. Yalnız dikkat etmeniz gereken ufak bir nokta var. Eğer nota bloğu en üstte kaldıysa yapmanız gereken bir şey, daha doğrusu tavsiye ettiğim bir şey, yarım blok olur, tam blok olur. Tam blok olduğunda üstünü ışıklandırmayı unutmayın. Cam olur. Hani bu tarzda bir blokla üstünü kapatmanızı tavsiye ederim. Böyle çok hızlı konuşmaya başladım farkındayım ama biraz heyecan dediğim gibi. Çünkü kayıt yarım saat oldu. Birazcık da bunun heyecanı var açıkçası. Bunlar niye bozuldu? Bunlar niye bozuldu? Aa evet, doğru. Sonradan ray eklediğimiz için bunlar bozuldu. Yine şu taktikle düzeltelim. Tam blok koymanızı tavsiye ederim, yoksa kafanız şişebilir. Evin içinde dolaştığınızda kafanız şişebilir. Burada da sandık var bunun arkasında. O yüzden dolayı buraları kırmadım. Zaten de gerek de kalmadı. Bir an böyle çok seriye bağladım dostlar. Nedenini bilmiyorum. Böyle bir konuşasım geliyor. Ve ben de konuşuyorum yani. Olan tek şey bu. Şimdi dostlar yapmamız gereken bir kilit mekaniği olacak. Şimdi bizim iki tane çit kapımız var. Bu çit kapılarını bu şekilde buralara koyduk. Buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Sonrasında nerede benim destek bloklarım? Şuradaki raya bakarak, sandığın altındaki raya bakarak bir tane buraya koydum. Bir tane buraya koydum. Sonra bir yukarı çıkarttırdım. Ve bir tane de buraya koydum. Yani anladığınız şekilde bir L yaptım. Ama L'nin bir kısmı birazcık yukarıda yani. Öyle diyebiliriz. Birazcık yukarıda diyebiliriz. Sonrasında bunu yine aynı şekilde yaptım. Bir yukarı çıkarttırdım görmüş olduğunuz üzere. Şu an çok saçma gözüküyor olabilir. Şu an çok saçma gözüküyor olabilir dostlar. Buralara iki tane torç koyuyoruz ve çit kapılarını aktive ediyoruz. Yaptığımız şey sürekli bunların açık kalmasını sağlamak. Daha sonrasında elimize karşılaştırıcılarımızı alıyoruz ve sandıkların yanına geçerek, üstlerine geçerek ileri doğru bakacak şekilde repeater'ları koyuyoruz. Sonra buraya toz ve buraya da toz koyuyoruz dostlar. Daha sonra buraya da ve buraya da. Yani aynısını yapıyorum. Birazcık daha konuşma özürlülüğü başladı bende. Bir saniyenizi rica edeceğim. Evet, içeceğimden birazcık yudumladım dostlar. Bu yaptığımız sistem dostlar bizim vagonlarımızın kilitlenme mekaniği olacak. Bu arada şuradaki hunilerimizi unutmadan yerlerine koysak çok çok güzel olur. Sistemin niye çalışmadığını sormayız en azından. Çalışmış olur böylelikle sistem. Daha da unuttuğumuz bir şey var mı diye merak ediyorum. Bu arada ben niye bunları sürekli böyle saçma sapan koyuyorum bilmiyorum. Şu anda bir panik oldum dostlar. İlk defa sizlerin karşısında böyle, ilk defa değil aslında, bayağı da bir yapmıştım. Yani bir sistem yapıyorum ve bu beni heyecanlandırıyor dostlar. Bu sistem bizim vagonlarımızın kilitlenmesini sağlayacak. Örnek vereyim. Şimdi diyelim ki bu hunili vagonumuz normalde burada dolaşan masum bir vagon dostlar. Görüyorsunuz. Kendiliğinden sırayla işte eşya verin bana, ben buradaki fırınlara doldurayım tarzında geziniyor burada bizim hunili vagonumuz. Ve hani çok neşeli gibi değil mi? Görüyorsunuz. Lök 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 gidiyor. Beni kimse tutamaz tarzında. Ancak eğer buraya bir item gelirse, örneğin taş. 4 tane taş geldi. Sistem buradaki çit kapısını kapattı ve hunimiz içindeki taşları aldı Ve hemen anında fırınlarımıza dağıttı. Görüyorsunuz. Hani bunları ben size anlatırken salisesinde yapması bile çok inanılmaz değil mi? Hatta çok uçuk bir örnek daha vereceğim. Bir 64'lük taş koyacağım dostlar. Diyelim ki taşlarımızı doldurduk. Pit kapısı kapandı. Vagon alttan girdi ama üstten aşağı doğru inemedi. Görüyorsunuz taşları nasıl emdi ve tekrardan buralara dağıtma işlemine başladı. Görüyorsunuz ki taşlarımızı eşit bir şekilde dağıtıyor. Çok stabil bir sistem. Çok basit bir sistem dostlar. Yapması da çok, öyle hani çok çok zor bir sistem değil. Sizlere bunun garantisini verebilirim. Şu diğer vagonumuzu da koyalım. Bu yakıt vagonumuzu da. Evet, bunun da içi bitmiş. Evet. Tamamdır. Bir an bir sistem bozduğumu sandım. Çalışıyor ve görüyorsunuz ki sistem takır takır çalışıyor. Sizin tek kafanızı şişirebilecek nokta ne olur biliyor musunuz? Şu rayların vagon sesleri olabilir. Onu da idare edin artık. Yani eğer bunları denetlemek istiyorsanız dostlar, tek yapmanız gereken şuraya bir yere bir şalter koyup nasıl ifade edebilirim bilmiyorum ama yani şuradan bir bunları kilitleyecek bir sistem yapmanız olur ki benim hiç öyle bir niyetim yok, yani çok kafamı şişirmez. Bir diğer nokta ise sürekli olarak bunlar kapanıp açılacaklardır. Çünkü biliyorsunuz ki biz şuradan koyacağız itemleri, yani yukarıdaki ikili sandıklardan. Diğer tekli sandıklara gelmesi bunun çok kısa sürecek ancak çok uzun sürecek. Ancak çok hızlı bir şekilde de buradaki bizim vagonlarımız bunları çok hızlı toplayacakları için sistemde sürekli bir kapı açılıp kapanma sesi çıkabilir. Bu da sizi birazcık rahatsız edebilir. Ancak elimden gelen bu yani. Yapabildiğim sistem bu. Pek de takılmamaya çalışın yani ses mantığına. Diyeceklerim bu kadar dostlar. Diyeceklerim bu kadar. Sen hayırdır lan? Allah Allah, geliyor bizim mekanımızı basıyor burada. Lafımı da böldü benim. Şimdi dostlar itemlerimi buraya koydum. Bu arada şu çöpleri almayacağım. Bunu da yerine koyalım ve bunları da envanterime alayım. Şu anlık galiba yanlış bilmiyorsam buradaki işimin tamamı bitti. Şöyle ışıklandırmasını yapayım da burada mob da olsun istemiyorum. O kadar alan kazdık, içinde creeperlar da olsun istemem dostlar. Görüyorsunuz ki bu fırınlardaki taşları da alayım bari de. Boşu boşuna taş pişirmeyelim. Şu anlık taşa ihtiyacım olmadığı için hani gereksiz kaçabilir buradaki taşlar. Bir 64'lük oldu mu? Oldu. Tamamdır. Şimdi şuradan bir şöyle uçarak çıkalım. Aslında buraya bir havalandırma deliği yapabiliriz yani mantıklı olabilir dostlar. Burası fırın odası sonuçta. Hani buraya bir baca tarzı bir şey yapabiliriz. Ama sadece yapabiliriz diyorum. Bakalım yapacağız mı yapmayacağız mı göreceğiz. Şimdi dostlar normalde her şey bitti. Yani sistem bu kadardı. Benim ekstradan yapmak istediğim bir şey. Bizim bu sistemi ayırt edici bir özelliği olması gerekiyor. Yani neyi nereye nasıl koyacağımızı bilmemiz gerekiyor. Şu şekilde koyarsak eşya etiketlerini. Sonrasında bende pişmiş et var. Pişmiş et koyalım bir tane şuraya. Sonra kömürümüz var mı? Kömür olmaz mı? Kömür her yerde var. Kömür koyduk. Bir de bir çiğ et koymamız gerekiyor. Çiğ et için sanırsam ineklerden bir tanesini katledeceğim. Bay inek, üzgünüm. Neyse. Çok da umurumda da değil açıkçası. Hatta şey yapalım. Bu ineğin anısına, o ineğin hatırına, öldürdüğümüz ineğin hatırına çiğ inek etini yiyelim.
Evet. Gayet onur duydum. Şimdi dostlar görüyorsunuz ki buraya pişmemiş itemlerimizi, buraya yakıtımızı ve buraya da pişmiş itemlerimiz kendiliğinden otomatik olarak geleceklerdir. Yani buraları kendiniz koyuyorsunuz. Burada zaten otomatik olarak geliyor dostlar. Yani daha da bahsetmek istediğim bir şey var mı diye düşünüyorum şöyle. Şöyle bir düşüneyim, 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 düşüneyim. Sanırsam var. Sanırsam var dostlar. Sanırsam var. Çok ufak bir detay. Bilmiyorum ne işinize yarayacak. Bu arada videonun kayıtı yaklaşık 40 dakika falan oldu. Hala niye konuşuyorum bilmiyorum. Kendime iş çıkartıyorum ama. Dostlar ben burada birazcık AFK bırakmıştım. Burada hiçbir şey yok gibi gözüküyor ama taşlarımı ben depoladım dostlar. Buradaki madende sandıkların içine depoladım. Baba. Şuna bakar mısınız dostlar? Ayaküstü slime'lar geldiler ve bir 64'lük slime topu çıktı. İnanılmaz yani. Yorum yapmak istemiyorum. Neyse. Anlatacağım şeyi de unutturdular bana. Evet, söylemiş olduğum üzere birazcık taş kastım. Bu devasa projede bayağı bir taşa ihtiyacım olacak doğrusu. Bayağı bayağı bir. Yani hatta şu komple sandıkların dolusu taşa ihtiyacım olacak. Ben de yavaştan topluyorum. Hani önceden eşyaları toplamak daima iyidir. Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı diye düşünüyorum dostlar. Çok ufak bir detay daha var. Biliyorsunuz ki bizim burada bir orman ağacı... Orman ağacı nedir ya bakın. Orman ağacı ne ya? Orman meyvesi farmımız var. Tatlı orman meyvesi farmımız. Ve gayet verimli olduğunu size söyleyebilirim. Görüyorsunuz ki 6 stack birikmiş bile ve hala birikiyor. Hani çok çok verimli bir farm. Bunu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Kanala girip. Bunları arkadaşlar ben burada kemik tozu makinemize atıyorum. Ve bunlar kemik tozuna dönüşüyorlar. Burası hatta dolmuştu dostlar ve ben de gittim onları ağaç farmındaki kemik tozu depomuza doldurdum. Bu arada bu depo yeterli olur mu bilmiyorum ama hani burada gözüktüğüne bakmayın. Bunların hepsi dispenserların içine gitti. Bu depo yeterli olur mu bilmiyorum ama büyük ihtimalle bir sistemde buraya bağlayabiliriz. Söz vermiyorum, bağlayabiliriz. Bağlarız demiyorum dostlar çünkü bazen zor geliyor. Bittikçe doldururuz işte. Neyse, daha fazla da uzatmama gerek var mı bilmiyorum ama yani serimiz harika ilerliyor. 25 bölüm bitirdik, hatta 26. bölümü de bitirdik. Şu andan itibaren dostlar. Gittiği yere kadar devam ettirmeyi planlıyorum. 50. bölümde bir harita turu yaparız diye tahmin ediyorum. 75. bölümde konuk alacağım ve 100. bölümde de son final bölümü olaraktan sizlere haritayı paylaşmayı düşünüyorum dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Ve de bay bay.